Serhat! Bize de keti. dedi? Bafayı ...bana kaçırsan müşrikin kağıtına kendine bıra. Ben ona rafım kastım. Merkezime damlar bıra. Ben günce bir günlük anlanıyorum. Seger etmiştik yani müşrikin teki. Seger etmiştik en Her Kevraz hakkında mesken etmiş ki, kütle giyin. Ben gidiyorum. Hem ne her mekana ona. Bana çaldın mekana mı? Hem gidiyorum her mekana ona. Herhangi Bana sanmış giren ama... mekana mı da çekmişti beni. Hem gidi racon hem de gidiyorum ona. Ne